Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde merceklerde ince kenarlı mercekteki özel ışınların ışığın kırılmasından ilgili soruları çözeceğiz. Demiş ki hangisinin izlediği yol doğru verilmiştir. İnce kenarlı mercek neydi arkadaşlar? Diğer ismiyle yakınsak mercekte ışığı toplayan bir mercek. Yani gelen ışığı ne yapıyor? Topluyor ve asal eksene yaklaştırması lazım. O zaman I1 ışığına bakacak olursak I1 ışığı gelmiş. Bu doğrultuda giderken ne yapmış? Toplamış ve asal eksene yaklaştırmış. Yani bu ışığı topluyorum. Evet, doğru mudur? Doğru çizilmiş olabilir. I2 ışığına baktım. I2 ışığı bu doğrultuda geliyor. Yani I2 ışığının geliş doğrusu şu doğrultuyken ne yapıyor mercek bunu? Yine toplamış, asal eksene yaklaştırmış. Dolayısıyla bu da doğru olur mu? Evet, bu ışık da bizim için doğru olur. I3 ışığı geliyor ve bu doğrultuda giderken dikkat edin, bizim asal eksen dediğimiz eksenimiz neresi? Bizim asal eksenimiz şu eksen. Normalde ışığı ne yapması lazım? Bu eksene doğru yaklaştırması lazım. Yani kırması lazım. Yani I3 ışığı bu doğruda geliyorsa bu tarafa doğru kırması. Yani I3 ışığının şöyle bir yol izlemesi lazımdı. Burada ise ne yapmış? I3 ışığını dağıtmış. Dolayısıyla 3. ışık ne yapılmıştır? Yanlış çizilmiştir. Doğru çizilen I1 ve I2 ışığıdır. İnce kenarlı merceğin görevi ışığı toplamak. Yani asal eksene yaklaştırmak. Yine aynı tarzda bir sorumuz. Hangileri doğru çizilmiş diyor. Yine neye bakacağız? İnce kenarlı mercek olduğu için ışığı toplayıp asal eksene yaklaştıranlar var mı? O yaklaştırması lazım. Bakıyorum I1 bu doğrultuda giderken asal eksene ne yapmış? Birazcık da olsa yaklaştırmış. Olabilir mi? Olabilir. I2 ışığı bu doğrultuda giderken yine asal eksene yaklaştırmış. Bu da olur. I3 ışığı bu doğrultuda giderken dikkat edin, asal eksenimiz burada olduğu için oraya doğru yaklaştırması lazım. Evet, bu da olur. Yani bu ince kenarlı mercek ne yapmış? Bütün 3 ışığı da toplamış. Yani doğru çizilmiş olabilir mi? Evet, üçü de doğru olabilir burada. Üçüncü sorumuz yine aynı tarzda bir soru. İnce kenarlı mercek ne yapması lazım? Işığı toplaması, yani asal eksene yaklaştırması lazım. Bakıyoruz, asal ekseni dediğimiz eksen neresi? Asal eksen şu ortasından geçen şu eksen. Ne yapıyor burada? I1 ışığını bu asal eksenden uzaklaştırıyor. Uzaklaştırması için bunun kalın kenarlı bir mercek olması lazım. İnce kenarlı mercekte böyle bir ışık olabilir mi? Olmaz. I2 ışığı geliyor. Hangi doğrultuda geliyor? I2 ışığı şu doğrultuda gidiyor. Yani normalde böyle dümdüz gitmesi lazımdı. Ama mercek ne yapmış bunu? Bu tarafa doğru kırmış. Yani ne yapmış? Asal eksene yaklaştırmış. Olur mu? Olur. I3 ışığımız bu doğrultuda geliyor. Yani bu şekilde gitmesi gerekirken ne yapıyor yine merceğimiz? Bunu yine asal eksene doğru yaklaştırıyor, kırıyor. Yani doğru çizilmiş olanlar hangileridir? I2 ve I3 ışığıdır deriz. İnce kenarlı mercek olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar mercek ne yapıyordu? Işığı kırıyordu. Şimdi birincisine baktığımız zaman gelen ışık ne yapmış? Gelen ışığı geri yansıtmış. Burada bir yansıma olayı var. Geri yansıtabilmesi için buranın ne olması lazım? Buranın mutlaka bir ayna olması lazım. Çukur, tümsek, düzlem ayna ama herhangi bir ayna olması lazım. Yani mercek olsaydı bu ışık ne yapardı? Mercekten mutlaka kırılarak diğer tarafa geçerdi. Hatta ince kenarlı mercekse bunu biraz daha asal eksene yaklaştıracak şekilde, yani şu doğrultuda ne yapması lazım? Kırması lazımdı. Dolayısıyla I1 yanlış. Yani daha doğrusu bu kutuda ince kenarlı mercek yoktur. Burada ince kenarlı mercek var mıdır? Bakalım. Gelen ışık böyle gitmesi gerekirken ne yapmış bu adam? Asal eksene yaklaştırmış, kırmış ve diğer tarafa geçmiş. Olur mu? Olur. Yani bu olur mu? Olur.
Şimdi burada ise ne oluyor? Burada ise I3 ışığımız bu doğruda gelirken mercekten ne yapmış? Mercek bunu kırmış ve kırılarak diğer tarafa geçerek bu yolu izlemiş. Doğru mudur? Doğrudur. Yani hangi kutuda ince kenarlı mercek olabilir? L ve M kutularında ince kenarlı mercek olabilir arkadaşlar. Beşinci sorumuzda diyor ki KLM kutularında bulunan optik sistemler gibi davranış vermiş. Diyor ki hangisinde ince kenarlı mercek olabilir? Mesela bu bir ince kenarlı mercek olsaydı bu ışık dikkat ederseniz ince kenarlı merceğin neresine geliyor? Tam tepe noktasına, yani optik merkezine geliyor. Optik merkezine gelen ışık ne yapardı? Hiç kırılmadan dosdoğru giderdi. Olur mu? Olur. Bu olabilir. L ne yapmış? Buraya gelmiş. İnce kenarlı mercekse bunu ne yapacak? Toplayacak ve asal eksene yaklaştıracak. Evet, yaklaşmış mı? Evet, bu da olur. I3, bu merceğe bakarsak buradan gelen ışık bu doğrultuda gitmesi gerekirken ne yapmış? Asal eksene doğru yaklaştırmış. Doğru mu? Evet, bu da olabilir. Yani 3 kutuda da K'da da L'de de M'de de ince kenarlı mercek bulunabilir arkadaşlar. Hangisi yakınsak mercek? Yakınsak mercek dediğimiz arkadaşlar nedir? İnce kenarlı mercektir. İnce kenarlı merceğin diğer ismi de nedir? İnce kenarlı merceğin diğer ismi de yakınsak mercektir. Çünkü ince kenarlı merceğin görevi nedir? Işığı bir yerde odaklamak, toplamaktır. Onun için buna yakınsak mercek ismi de veriyoruz. İnce kenarlı olduğunu nereden anlayacağız? Kenarlarına bakacağız. Kenarlar orta kısmına göre daha mı ince? Evet, bu ince kenarlı bir merceğin gösterimidir. Aynı şekilde M'nin kenar kısımları ortaya göre daha ince olduğu için evet, bu da ince kenarlı bir merceğin gösterimidir. Ama L'ye baktığımız zaman L'nin kenar kısımları orta kısma göre daha kalın. Dolayısıyla bu nedir? Bu kalın kenarlı bir mercektir. Kalın kenarlı merceğin diğer ismi de neydi arkadaşlar? Iraksak mercektir. Dolayısıyla hangisi ince kenarlı yani yakınsak bir mercektir? K ve M yakınsak bir mercek olacak. Yedinci sorumuz. Doğru çizilmiştir diyor. İzle diyor. Bakalım ince kenarlı mercek ışığı ne yapar? Toplar. Hatta paralel gelen ışığı ne yapar? Paralel gelen ışığı odaktan geçecek şekilde toplar. Doğru mudur? Doğrudur. Yani bu asal eksene yaklaştırmış ve hatta şurası ne olacaktır? Bunun odak noktası olacaktır. Bu ışık gelmiş. Bu doğrultuda gitmesi gerekirken ne yapmış? Yine bizim merceğimiz bunu asal eksene doğru yaklaştırmış. Asal eksene göre toplamış. Yani olur mu? Olur. Hatta şunlar eşit uzaklıksa mesela merkeze merkez dediğimiz özel ışında olabilir. Peki üçüncüye baktığımız zaman ne yapıyor? Gelen ışık bu doğrultuda gitmesi gerekirken bunu ne yapıyor mercek? Kırıyor. Ama nasıl kırıyor? Dikkat ederseniz asal eksenden uzaklaştırıyor. Asal eksenden uzaklaştırması için bunun kalın kenarlı bir mercek, yani raksak mercek olması lazım. İnce kenarlı merceğin görevi bu ışığı asal eksene yaklaştırmaktır. Dolayısıyla bu ışık bu yöne doğru kırılması gerekiyordu. Dolayısıyla üçüncü merceğimizdeki çizilen yol hatalı bir yoldur. Dolayısıyla doğru olarak verilmiş olan ince kenarlı mercekte izlediği yol doğru verilmiş olan 1 ve 2. olacaktır. Hangisinin izlediği yol doğru olabilir? İnce kenarlı bir merceğimiz. Nerede? Hava ortamında bulunan bir merceğimiz. Arkadaşlar burada şuna da dikkat edin. Mercek hava ortamında demek ne demektir? Mercek kendi özelliğini gösteriyordur. Yani şöyle ekstra bir durum da vardı hatırlarsınız. Kırılma olduğu için merceklerdeki havadan işte ortamdan merceğe geçerken kırılma indisi mesela ortamın kırılma indisi mercekten daha büyükse mercek ince kenarlı gibi olsa dahi kalın gibi davranabiliyordu. Ama hava ortamında diyorsa mutlaka kendi özelliğini gösteriyor anlamdadır.
Çünkü hani merceğin kırılmasında havadan daha düşük olma şansı yoktur. Havanın kırılmasını biz en küçük kabul ettiğimiz için hava ortamındaki mercek her zaman kendi özelliğini gösterecektir. Peki doğru olabilir demiş. Buradan gelen ışığı ne yapmış? Buradan gelen ışığı asal eksene yaklaştırmış. Yani toplamış. Doğru mudur? Doğrudur. I1 ışığı nereye geliyor? Tam optik merkezine geliyor. Optik merkeze gelen zaten hiç kırılmadan dosdoğru giderdi. Doğru. Bu da doğru çizilmiş. Bu ışık ne yapmış? Asal eksene paralel gelmiş. Paralel gelen ışığı ne yapmış? Asal eksene doğru yaklaştırmış. Yani toplamış. Dolayısıyla bu da doğru mudur? Bu da doğrudur. Yani her üç ışığımızda ne yapılmıştır arkadaşlar? Doğru çizilmiştir. Işık şekildeki yolu izliyor. Odak uzaklıklarının oranını sormuş merceklerin. Bakalım. Birinci merceğe ne kadar uzaklıktan gelmiş? 2 birim uzaktan gelmiş. Nereye gitmiş? Yine 2 birim. Yani sonuçta bu ışığı ne yapıyor? Topluyor ve 2 birimden gelip 2 birim. Eşit uzaklıksa burası neresidir arkadaşlar? Merkeze merkezdir. Yani birinci merceğin merkezine gelip yine merkezine gitmiştir. Merkez uzaklığı 2 birimse arkadaşlar odak neydi? Odak merkezin yarısıydı. Dolayısıyla bu merceğin odak uzaklığı ne olacaktır? 1 birim olacaktır. İkinci merceğe baktım. Buradan gelen ışık ne yapmış? Böyle gitmesi gereken toplamış. Asal eksene yaklaştırmış ve nasıl gitmiş? Paralel gitmiş. Nereden gelen paralel gider? Odaktan gelen paralel gider. Dolayısıyla burası da ikinci merceğin neresi olacak? Odağı olacak. Dolayısıyla bunun odak uzaklığı da kaç birim? O da 1 birim. İkisinin odak uzaklığı birer birim olduğu için F1 bölü F2 oranımızda ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır. 10. sorumuz. I1 ışığı bu yolu izliyor. I2 ışığı nasıl bir yol izler demiş. Bakalım ince kenarlı merceğe gelen ışık ne yapmış? Paralel gelen ışığı ne yapar? Bu adam toplar. Toplamış. Nereden geçecek şekilde toplar paralel gelen ışığı? Odaktan geçecek şekilde toplar. Demek ki bu adamın burası neresi? Odak. Yani odak uzaklığı kaç birim? 2 birim. O zaman 2 birim daha gidersem diğer tarafta burası da bizim için odaktır. 2 birim daha gidersem burası merkezdir. Burası odaksa 2 daha gidersem burası neresi olacak? Merkez. Yani I2 ışığı nereden geliyor? Merkezden geliyor. Bir kere merkezden gelen ışığı ne yapacak ince kenarlı mercek? Toplayacak. Ama nasıl toplayacak? Merkezden gelen ne yapardı? Yine merkeze doğru giderdi. Merkezden gelen merkeze doğru gideceği için nasıl bir yol izleyecektir? Şu ikinci yolumuzu izleyecektir. Yani ışık hangi yolu izler? İkinci yolu izleyecektir. Paralel gelen ışınlar bir noktada kesişmiş. İşte paralel gelen ışınlar nerede kesişirdi arkadaşlar? Mutlaka odak doğrultusunda bir noktada kesişirdi. Yani şurası kesinlikle odak doğrultusundaki bir nokta olacak. Yani demek ki bu merceğin odak uzaklığı 1, 2, 3, 4 birimmiş. Bunu zaten şuradan da anlayabilirsin. Mesela şuradan gelen ışık nasıl gitmiş? Paralel gitmiş. Nereden gelen ışın paralel giderdi? Odaktan. Demek ki burası odak olacak. Yani odağımız kaç birim? 1, 2, 3, 4 birim. I2, I ışığımız ne yapıyor? O da asal eksene paralel geliyor. Asal eksene paralel gelen ışın ince kenarlı mercekte ne yapardı? İnce kenarlı mercek bunu toplar, asal eksene yaklaştırırdı. Ve paralel gelen ne yapardı? Odaktan geçiyormuş gibi toplardı. O zaman bu odaktan geçeceği için bu I ışığımız kırıldıktan sonra hangi noktadan kesecektir asal ekseni? N noktasından kesmiş olacaktır.
Işık şekildeki yol izliyor. Aynı merceğe aynı renkteki ışık gönderiyorum. Diyor ki asal ekseni ne kadar uzakta keser diyor mercekten. Şimdi bakıyoruz 40 santime 40 santim eşit uzaklık. Eşit uzaklık olan tek bir yerimiz vardı. Neresiydi burası arkadaşlar? Merkez. Merkezden gelen merkeze giderdi. O zaman merkezi 40 santimse odak uzaklığı bunun ne olacaktır? Yarısı olacaktır. Yani demek ki bu merceğin odak uzaklığı ne kadardır arkadaşlar? Bu merceğin odak uzaklığı 20 santimdir. Aynı mercek, aynı ışık, aynı ortam olduğu için yine odak uzaklığı burada 20 santim olacak. Asal eksene ne yapmış? Asal eksene paralel gelmiş. Paralel gelen ışın ne yapar bu adam? Toplar. Nasıl toplar? Odaktan geçecek şekilde toplar. Demek ki burası ne olacaktır? Burası bunun odağı olacaktır. Burası odağı olduğu için odak uzaklığımız 20 santim olduğu için ne olacaktır şu mesafe? 20 santim olacaktır. Odak noktası F olan ince kenar merceğin odağındaki ışık kaynağının engeldeki görüntüsü nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar burada bir tane ışık kaynağımız var ama nerede? Odakta. Şimdi kaynaktan ne yapıyor? Kaynaktan merceğe doğru ışınlar geliyor. Yalnız işte bu kaynaktan, noktasal kaynaktan merceğe doğru gelen ışınlar odak noktasından geldiği için odaktan gelen ışın ne yapardı arkadaşlar? Paralel giderdi. Dolayısıyla ne yapacak arkadaşlar? Burada mercekten kırıldıktan sonra ışınlar paralel bir yol izleyecek. Yani paralel bir ışık demeti göndermiş olacağız. Ama işte bu engelden dolayı ne olacaktır? O paralel gelen ışıklar şu engelle aynı boyutta şuraya gelen ışıklar engelden dolayı saydam olmayan engelden dolayı arkaya geçemeyecek. Dolayısıyla şu bölge ne yapmayacak? Şu bölge ışık almayacaktır. Dolayısıyla burası ne olacaktır? Burası tam gölge olacaktır. Zaten bir tane kaynağımız var. Diğer kısımlar ise ışık aldığı için diğer kısımlar ise ne olacaktır? Aydınlık olacaktır. Yani perdenin şu kısımları aydınlık. Sadece ortada cisimle aynı boyutta olan bir tane gölge oluşmuş olacaktır. Perdede bu şekilde ne yapar? Bir gölge oluşur. Hatta buradan gelen şu ışınlar arkadaşlar ne yapar? Şu ışınlar şöyle gideceği için hatta şu bölgeye gelen ışınlar gidemeyecek. Tam merceğin üzerine gelen ışıklar ise paralel gideceği için şurada mercek boyutunda da ne olacaktır? Bir aydınlık bölge olacaktır. Yani ne olacaktır aslında perdede? Perdede şöyle şu kısımlar aydınlık olacak. Işık alacak. Şu kısımlar ne olacak? Şu kısım ışık almadığı için burası ise gölge olmuş olacaktır. Işık şekildeki yol izliyor. Merceğin odak uzaklığıyla çukur aynanın odak uzaklıklarının oranı sorulmuş bize. Bakıyorum merceğe ne kadar uzaktan gelmiş? 1, 2, 3, 4 birimden gelmiş. Nereye gitmiş? 1, 2, 3, 4'e gitmiş. Aa, eşit uzaklık. Eşit uzaklık olan yer neresiydi arkadaşlar? Merkeze merkezdi. Yani demek ki bu adam merkezden geliyor, merkeze gidiyor. Merkezi 4 birimse odak uzaklığı onun ne olacak? Yarısı olacak. Yani ince kenarlı merceğin odak uzaklığı 2 birimdir. Peki çukur aynaya baktık. Çukur aynaya gelen ışık ne yapmış? Kendi üzerinden geri dönmüş. Işığın kendi üzerinden geri dönmesi için zaten aynaya dik gelmesi lazım. Dik gelmesi için de o kürenin neresinden gelmesi lazım? Merkezine. Yani burası da iki çukur aynanın da merkezi aynı zamanda. Bunun da merkezi 2 birim olduğuna göre odak uzaklığı onun yarısı olacak. Yani bunun odak uzaklığı da 1 birim olacaktır. O zaman odak uzaklıklarını oranlarsak 2 bölü 1'den ne çıkacaktır? F1 bölü F2 oranımız 2 olarak bulacağız.
15. sorumuz ışık şekildeki yolu izliyor. Nokta arası uzaklık eşit. Yine merceğin odak uzaklığıyla burada tümsek aynanın odak uzaklıklarının oranını sormuş. Şimdi ince kenarlı merceğe baktım. Buradan gelen ışın ne yapmış? Toplamış ve asal eksene paralel gitmiş. Nereden gelen paralel giderdi? Odaktan gelen paralel giderdi. Demek ki şurası ne olacak arkadaşlar? Burası ince kenarlı merceğin odağı olacak. Yani bunun odak uzaklığı 1, 2, 3 birim olacak. Yani F1 dediğimiz ne? 3 birimdir. Peki ikinci tümsek aynaya baktık. Tümsek ayna ise ne yapardı? Gelen ışığı dağıtırdı. Nasıl dağıtırdı? Odaktan geliyormuşçasına dağıtırdı. Dolayısıyla paralel gelen ışığı şu noktadan geliyor gibi dağıttığı için paralel olarak demek ki şurası ne olacaktır? Şurası tümsek aynanın odağı olacaktır. Yani tümsek aynanın odak uzaklığı ne kadar arkadaşlar F2'mizde? 2 birim. F1 bölü F2 oranı sorulmuş. Cevabımız 3 bölü 2 olacaktır. 16. sorumuz. İşte nokta arası uzaklık eşit. Işık şekildeki gibi yol izliyor diyor. Buna göre odak uzaklıklarının oranını sormuş. Bakalım. İnce kenarlı merceğe ne yapıyor ışık? İnce kenarlı merceğe geliyor. Buradan gelen ışık nasıl gidiyor? Paralel. Nereden gelen paralel gider? Odaktan gelen paralel gider. Demek ki şurası birinci merceğin odağı. Yani bu merceğin odak uzaklığı ne kadar arkadaşlar? 2 birim. İkinci merceğe baktım. Asal eksene paralel gelmiş. İnce kenarlı mercekte odaktan gelen paralel gider. Paralel gelen de ne yapacaktır? Bunun odağından geçecektir. Yani ne yapacak bu ışığı? Toplayacak ve odaktan geçecek şekilde kıracaktır. O zaman şu nokta ne olacak? Bu nokta ikinci merceğin odağı olacak. Yani ikinci merceğin odak uzaklığı kaç birim arkadaşlar? İkinci merceğin odak uzaklığı 3 birimdir. Peki üçüncü merceğe baktım. Işık ne yapıyor burada? Bir birimden geliyor. Geri bir birime gidiyor. Yani buradan gelen ışığı yine burada gitmesi gereken ışığı topluyor. Yine buraya götürüyor ama birebir eşit uzaklık. Yani paralellik yok. Demek ki eşit uzaklık olan yer neresiydi? Merkezdi. Demek ki bu adam merkezden geliyor. Merkeze doğru gidiyor. Merkezi bir birimse odak ne olacaktır? Odak onun yarısı olacaktır. Yani bunun odak uzaklığı ne kadardır? 1 bölü 2'dir. O zaman büyüklük ilişkisine baktığım zaman odak uzaklığı en büyük olan ikinci merceğim çünkü 3 birim. Sonra F1 olan 2 birim odağa sahip olan birinci merceğim. Sonra odak uzaklığı yarım bölüm birim olan F3'te odak uzaklığı en küçük olacaktır. Yani odak uzaklıkları arasındaki ilişki 2 büyük, 1 büyük, 3 şeklinde olacak. Yine aynı tarz bir soru. Birinci merceğe baktın. Işık nereden geliyor? 2 birimden. Nereye gidiyor? 2 birime. 2'ye 2 eşit uzaklık neresiydi? Merkezde. Merkezden gelen merkeze gider. Merkezi 2 birimse odak bunun yarısı olacak. Demek ki bu adamın odak uzaklığı kaç birim? 1 birim. İkinci merceğe baktım. Işık ne yapıyor merceğe? 2 birimden geliyor. Nereye gidiyor? Yine 2 birime gidiyor. Yine eşit uzaklık. O zaman eşit uzaklık olan yer neresiydi? Merkeze, merkezde. Merkezden gelen merkeze gider. Merkezi 2 birimse bunun odağı onun yine yarısı olacaktır. 1 birim. Üçüncü merceğe baktım. Işık birden geliyor 1'e gidiyor. Yine eşit uzaklık. O zaman eşit uzaklık olan yer neresiydi? Merkezdi. Yani bu merkezden geliyor. Yine merkeze gidiyor. Merkezi 1 birimse odak ne olacak? Odak bunun yarısı olacaktır. Yani bunun odak uzaklığı ise nedir? 1 bölü 2'dir. O zaman büyüklük ilişkisine baktığımız zaman birinci merceğin ve ikinci merceğin odak uzaklıkları eşit. Üçüncü merceğin odak uzaklığı ise bunlardan daha küçük, hatta yarısı kadar olacaktır.
18. sorumuz. Hava ortamında bulunan, hava ortamı dediği için arkadaşlar kendi özelliğini gösteriyor. İnce kenarlı merceğe gönderilen KL şekildeki yolu izliyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi asal eksene ne yapmış? Paralel gelmiş ışınlarımız. Ancak paralel gelen ışığı ne yapar ince kenarlı mercek? Toplar. Zaten hava ortamında olduğu için kendi özelliğini gösterecek. Nereden geçecek? Odaktan geçecek. Ancak bakıyorum ki L için odak noktası burası, K için odak noktası burası. Haydi. O zaman bunların odakları farklı. Ama aynı merceğin odağı aynı yer olmasıydı. Niye farklı? O zaman bir merceğin odak uzaklığı neye bağlı? Merceğin yapıldığı maddenin cinsine bağlı. İki ışık da aynı merceğe geliyor. Yani merceğin yapıldığı madde aynı madde. Ortama bağlı, ikisi de hava ortamında geliyor. Eğrilik yarıçapına bağlı, ikisi de aynı merceğe geldiği için aynı küreden kesilmiş olan mercekler. O zaman geriye odak uzaklığının farklı olmasını sağlayan tek bir sebep kaldı. O da nedir? Işığın rengidir. Demek ki bu ışıklar ne yapıyor? Farklı miktarda kırılıyor. Biri az kırılıyor, biri çok kırılıyor. Hatta K ışığı ne yapıyor arkadaşlar? K ışığı daha az kırılıyor. Çünkü ne kadar az kırılırsa odak uzaklığı o kadar ne olacaktır? Fazla. Ne kadar çok kırarsa, yani şu geliş doğrultusu diyeyim. Bu geliş doğrusundan ne kadar çok kırarsa odak uzaklığı o kadar ne olacaktır? Küçük olacaktır. Dolayısıyla K daha az kırılan bir ışık, L buna göre daha çok kırılan bir ışık. Demek ki K ve L ışığının renkleri nedir? Farklı renktedir. Evet, doğrudur. K turuncuysa, peki renklerimize bakalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Dolayısıyla kırmızı az, mor çok kırılıyordu. Yani kırmızıdan mora doğru gittikçe çok kırılıyordu. K ışığımız az kırıldığı için K şurada bir renkse L ona göre daha altta, daha çok kırılan bir renk olacak. K turuncuysa L mavi olabilir mi? Olabilir. L sarıysa o zaman K buna göre az kırılacağı için ne olacaktır? Ya kırmızı ya turuncu olacaktır. Yeşil olma şansı var mı? Hayır. Çünkü yeşil ne yapar? Yeşil sarıya göre daha çok kırılır. O zaman K yeşil olsaydı sarıya göre daha çok kırılacağı için o daha daha küçük olmalıydı. Dolayısıyla üçüncü ifademiz nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 olacak. 19. soru. K ışığı şekildeki yolu izlemiş. Aynı renkte L ışığı ne yapar? Bakıyorum nereden gelmiş? 1, 2, 3, 4'ten gelmiş. Nereye gitmiş? 1, 2, 3, 4. Eşit uzaklık. O zaman burası neresidir? Merkeze merkezdir. Aynı mercekse, aynı ortamsa, aynı ışık rengi ise o zaman ne yapacaktır? İkisi için de odak aynı, merkez aynıdır. O zaman merkezden gelen ışık merkeze gidiyorsa zaten ne dedik? Merkezden gelen her zaman ne yapar? Merkeze doğru gidecek. O zaman bu L noktası yine aynı merkezden geldiği için yine ne yapacaktır? Yine merkeze gidecektir. Yani benim bu noktadan merceğe gönderdiğim kaç tane ışın olursa olsun hiç fark etmez. Neresine gönderirsen gönder. Merkezden gelen yine ne yapacaktır? Merkeze gidecektir. Dolayısıyla K ışığı N noktasından geçtiği için yine aynı şekilde L ışığı da kırıldıktan sonra hangi yolu izleyecek? N noktasından geçecek şekilde ne yapacaktır? Kırılacaktır.
Evet, son sorumuza geldik. Çukur aynanın eğrilik yarıçapı 60 santim. Arkadaşlar eğrilik yarıçapı demek ne demekti? Merkez demekti. Demek ki merkez 60 santimse demek ki çukur aynanın odağı bunun yarısı olacaktır. Çukur aynanın odak uzaklığı 30 santimdir. Demiş ki mercekle ayna arası uzaklık ne kadardır? Bakalım. Şimdi paralel gelen ışık, ince kenarlı mercek ne yapar paralel gelen ışığı? Toplar. Nasıl toplar? Odaktan geçecek şekilde toplar. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? Şurası merceğin odağı olacaktır. Yani şu uzaklık merceğin odak uzaklığıdır. Ne kadar merceğin odak uzaklığı bilmiyorum. Ama şöyle devamına bakalım. Mesela buradan da yine paralel gelmiş ışık. Paralel gelen nereden geçecek? Yine odaktan geçecek. Sonuçta sağdan soldan gelmesi önemli değil. Sonuçta merceğin iki tarafı da bizim için odaktır. Paralel gelen ışık odaktan geçecekse demek ki şurası da merceğin odağıdır. Demek ki merceğin odak uzaklığı kaç santimmiş? 40 santimmiş. O zaman şu mesafemizde ne olacak? 40 santim olacak. Peki çukur aynaya baktım. Buradan çukur aynaya gelen ışık ne yapmış? Asal eksene paralel gitmiş. Nereden gelen paralel gider? Odaktan gelen. Demek ki burası aynı zamanda çukur aynanın odağı olacak. Yani şu uzaklıkta çukur aynanın odak uzaklığı. Çukur aynanın odak uzaklığında kaç santim olduğunu biliyorum ben. Eğrilik yarıçapı 60 olduğu için, yani merkezi 60 olduğu için odağın da 30 santim olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada mercekle ayna arasındaki mesafemiz 40 artı 30'dan kaç santim olacaktır? 70 santim olacaktır. Evet arkadaşlar, soruları burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.